Map'e giriyorum şu an.
Oğlum beni hileden banlamasınlar. <laughs> Tamam.
Kanka millet ateş ediyor.
Evet. Bizim yerimizde iki tane var. Altı F dört mı oluyor? Altı F dört koydum. Ben de altı F dört koydum. Koyamadım. Koyamadım. Koymuyor. Koydum koydum. Ben koydum. Abi ne? Biz nasıl yani? Nasıl ya? Aha. Aha bir öldü. Birinci Serdar bayıldı. Şey şey şu an tamam tamam.
Hadi ikisini vurdum hadi.
Ciddi misin?
Evet.
Oğlum dalga mı geçiyor?
Dalga mı geçiyorsun canım?
Al. Bitirdikten sonra klip al.
Oğlum ne oluyor?
Tavuk ele diyor. Tam nereye geleceğiz?
Birbirinizi
Vurdum diye. Serdar. Fatih iki kişiyi vurmuş.
Çok fazla alt F dört attım. Çok fazla alt F dört attım kanka.
Fatih iki kişiyi vurmuş.
Bilgisayar kapanana kadar altı F dört mü?
Kanka ne alaka?
Gidip kurmaya mı
Ne oldu öyle? Ne yaşadık biz?
Kanka dene dene.
Fatih bekle bekle. Düşürdüğün adamların orada bekle, biz gelip silah alalım.
Evet evet.
Kaç saniye var?
Kim yaşıyor?
Üçü vurdum hadi lan.
Oğlum en sen bir vermiş.
Fatih bizi mi trollüyorsun amına koyayım?
Bir şey diyeceğim.
Fatih bizi mi trollüyorsun amına koyayım?
Bir şey diyeceğim. Diğerleri A F K olmasın? Base'lerine baksana.
Ben hemen gidip kuruyorum kanka.
Base'lerine baksana.
Yapacak bir şey.
Bir baksaydın base'lerine.
Koparım ama.
Kanka adamların base'lerine baksaydın.
Ada- adamlar oyunları açık. Rushlıyorlar üstüne.
Kur kur kur. Kaç el kaybettik?
Hala aynı.
Aa dur daha ilk el.
Ya bitmedi oğlum Fatih'in üstün performansı sayesinde.
Açılıyor açılıyor açılıyor.
Çok çişim var, çok çişim var, çok çişim var.
Hala spike kurdum.
<laughs>
Lan base'e bir baktım, herkes base'de amına.
Yaşıyor.
Girdin mi sen?
Fatih elde al. Birlikte suyu al.
Birini vurdum amına koyayım, gördüm.
Bağlıyorum ben.
Fatih ayak kurduğunu söylesene, B'ye gidiyor.
Ben de
<laughs> Sesler gelmiyor oyunda.
Lan korktum lan.
Koş koş koş.
Koparsın oyuna bak.
Fatih geldim, rahat ol Fatih. O P var lan, oh bedava.
Geliyorum geliyorum.
O P aldım ben.
Oğlum ping var lan bende.
Bende de grafikler şu an yerde kanka.
Oğlum ben oyuna giremedim.
Helal lan.
Bir şey